Keşke VS'ye girmeseydim. Evet arkadaşlar, cezalı VS'ye girdik bugün. Ve cezamı hemen açıklayacağım. <laughs> Arkadaşlar, cezamız şuymuş. Tekli maça girip arkadaşlar 10. olacakmışız. Ah, tamam. Bana Mustafa hemen görüyorsun, bak yapacağım. Biri beni öldürebilir mi? Öldür. Canım tatlıdır, gel. Gel canım tatlı, gel. Teşekkür ederim. -2. -2 yedim. Mutlu musun? Arkadaşlar şimdi Piper Mor cennete giriyoruz. Ben kendimden iddialıyım. Bir adamı 4 kere yen. Bana niye bot koydun? Ye. Kanka bu sayılmıyor. Sayılmıyor bu. Bot var bende. Hileli. Hile var, hile hile. Neyse. Kanka çok özür dilerim. Affet beni. Vay. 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 <laughs> Vay. Arkadaşlar ya biz şunu düzeltip gelelim artık. Arkadaşlar botu kapattık sırada da. Şimdi arkadaşlar yanımda hiçbir bot yok ve onun da hiç yanında bot yok. Kankam benim. Seni yeneceğim maalesef. Var ya, bu sefer yanımızda Mustafa var. Söylemiş miydim bilmiyorum. Bak ben bir adamı 4 kere yenmiştim. Ama neden? Evet işte pro olunca karşınızdaki. Hadi bakalım Vecige Vecige nasıl yapalım? Mekanın sahibi. Tamam tamam. Abarttım bence ha. O tam da gideceği yere atmıştım. Yanlış yaptım. O kıvrımlıyı atın. Vay canına, ben bu sefer ceza vereceğim. Yuppi ya. Ceza yemek istemiyorum. Brawl Stars çok uğraşıyorum bak. Amuda mı kalkacak? Ben şimdi ne cezası vereceğim? Aksesuarlarım bitti ya. İş aksesuarı gelince aksesuarım bitti. Vurma. Vurma. Dur çocuğum. <laughs> Dur. Bir tane var ya şey. Dur çocuğum. Yapma çocuğum. Bak terlik geliyor. Ya hayır, ceza yemek istemiyorum. Lütfen please. Please notebook. İngilizcem çok güzel gerçekten. Oh yeah, ama bir puan. Hala bir puan ya, saklanma lütfen. Aa, öldüm. Öldüm. Kaybettim. Bir de cezalı olsun diyen bendim Ya of. Arkadaşlar bildiğim bizim Mustafa Kemal neydi? Lazal'in cezaları gibi. Şimdi bir adama arkadaşlar öleceğiz. Eğer o adam birinci olamazsa bir maça daha girip öleceğiz. Mesela şu yandaki adama hemen ölelim. Adam öldür beni. Öldürsene. Öldür beni. İzleyelim arkadaşlar. İnşallah birinci olursun. Hadi koçum. İsmin ne senin? Tomar 753. Bak Tomar 753'lü. Hadi çocuğum. Yapma çocuğum. Lütfen. Hadi. Yeter. Artık ben ceza istemiyorum. Ben bir tane ceza versem. Lütfen ya. Kanka yapma. Hayır, hayır, hayır. Arkadaş olma. Hayır, hayır. Bak öldürür seni bak. Arkandan bıçaklayacak. Birinci olamadı bence adam ya. Yapma çocuğum. Yapma çocuğum. Yapma. Lütfen bak çocuğum. Çocuğum biraz daha dayan lütfen. Bak sen Tomar 753'sün tamam mı? Onu geriye git. Git. Hadi. <coughs> Ay. Hadi çocuğum. Lütfen çocuğum. Bak çocuğum 3 kişi kaldı. Lütfen birinci ol bak. Yine eksi 2 falan yemek istemiyorum. Bir de Shelly ile gireceğim. Yüksek kupaya eksi 5 falan yerim. Bak birinci olmam lazım da sen hayatta birinci olamazsın iki enerjiyle. Please ölme. Please. Please. Öldü. Allah rahmet eylesin. Dırırı ve bir maça daha gideceğim. Allah'ım neydi günahım? Bize ceza veren arkadaşımız burada. Evet şimdi 10. oldu ya. 10. olacağız. 10. olmada ne var ki? İzliyor ya. Yapmam lazım. Beni kim öleceğim? Ölemiyorum. Herkes teker teker gidiyor. Ne yapacağım ben? Bir adama şamarlandık ve eksi 1 yedik. Ama 10. olamadık. Emredersiniz komutanım. Arkadaşlar 10. olamadık diye bir daha yapacakmışız. Şimdi 10. olacağız. Hadi bakalım, çok heyecanlıyım. Neresine heyecanlanıyorsun? Evet, tahmin ettiğim için 10. oldum ve eksi 5 yedim. Muhteşemiz. Dırırı. Dırırırırırı. Arkadaşlar savaş topu sinsi tarlada ve Shelly ile oynayacakmışız. Ben Shelly'nin yıldız gücünü alıyorum. Şu yıldız gücünü. Arkadaşlar 1800 puan iyileşme. Ben vallahi direkt topu alıp Oy ya, bandita şeli almış bir de. O benim hayalimdeki kostüm. Şimdi kimmiş bana yan bakan? Mustafa bana yan baktı. Hayır. No I don't. No I don't. Gel buraya. Ben nasıl atacağım ya golü? Atmaya çalışacağım arkadaşlar, artık ne yapalım? Beni görmüyor şu an galiba. Tamam, kaçabilirim. Ling ling. Aman iki. Yeah. Oldu. Hayır, atacak. Atacak. Atma. Please please please. Please please. Bak bir de bekliyor. Neyse, birinciye attı en azından. Ya ben ulti niye atamıyorum bugün? Hadi doğmam lazım. Yay! Teşekkür ederim. Ama ben sana ihanet yapacağım maalesef. Çünkü ceza almak istemiyorum. Bir tane ya, bir tane. Bir tane, bir tane. Atma. Ha, kurtarıcı. Neyse, en azından uzağa attım ultimle. Yanlışlıkla olsa da güzel bir şey yaptım, evet. Ya adam 3 kere atma şansı buldu. Hayır, bu sefer ceza alamam. Ona turu. Yes, ceza vereceğiz, ceza vereceğiz, ceza vereceğiz, ceza vereceğiz. Yaşasın. Arkadaşlar ceza vereceğiz. Ne cezası verelim? Buldum. Dedim ki bir maça gir. Eğer birisiyle arkadaş olamazsan, yani eğer birisiyle arkadaş olup kazanamazsan bir maça daha gir ve öl. Şimdi izleyeceğiz. Hadi bakalım. Bir savaşmaya girsen. Aha girdi. Gelene de izleyelim. Kiminle arkadaş olmaya çalışacak? Arkadaş olmaya çalışacak. Bence yapacak. Aldılar. Çok tatlı. Niye bu kadar sevindiyse? Arkasından vurma arkadaşını. Arkadaşını koru. Arkadaşınla birinci olmaya çalış. Hadi. Aklıma şey geldi ya. Bir tane dizi vardı ya. Yaparsın, yaparsın, yaparsın aşkım. Annem hep izlerdi. Ben de izliyorum da neyse.
Hadi yapabilirsin. Arkadaşlar öyle şimdi bir kere 10. olacak. Olacak arkadaşlar bence. Hadi bakalım. Yapabilecek mi? 10. olabilecek mi? 10. ol, 10. 10. olmaya çalış. Kanka olamadın ama. Kanka. Kanka ben 10. ol dedim sana. Alo. Dünyadan Mustafa'ya. Kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim. 10. ol demedim mi? Kanka. Kanka. Kanka sen iyi misin? Bence iyi değilsin de neyse. Tamam hadi ya, bu seferlik arkadaş şey olsun. Ödül olsun. Bir saniye, acaba ben birinci ol mu dedim ben ona? Bence ben birinci ol dedim, bu yüzden birinci oluyor. Kanka bir şey söyleyeceğim. Sanırım artık oynamak istemiyor galiba. Vs atmak istemiyor. Ne istiyormuş? Bence şöyle bir şey yaptı. Kupası kaybolmasın diye önce kupa kazandı, sonra kupa kaybetti. Akıllısın. Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun. Dileğim Allah'tan ömrüm kollarında son bulsun. Özledim bacım. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
You can't get away from me! Ever!